Ne yazık ki iyi olmak bu devirde beş para etmiyor. Ama kötü de olamıyorsun. Yani ne iyilik ne kötülük. Çevrendeki insanları azaltsan da, kötüleri ayıklasan da illaki bir yerden o kötülük seni buluyor. İyilik bir türlü seni bulmuyor. Beni de bulmuyor. Bir gün işlerin düzeleceğini düşünüyorsun ama o gün çok uzak görünüyor. Belki yine de sabrediyorsun ama o gün gelmiyor. Düzeleceğini düşündüğün gün belki de çok fazla ileride. İş yerinde de mutlu değilsin. Mutluluk da seni bulacak gibi değil. Aklından birçok şey yapmak geçiyor ama bir sonuca varmıyor. Benim de. İyi akşamlar.